Lan korkak chat, her şeyi bay bay yazıyorsunuz lan.
Al sana korkak chat.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aha lan şeytan. Gel buraya.
Abi şeytan değil.
Çık lan içindeki şeytan. Üç kulübü elham okuyun abi. Grup Allah Allah sonra Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Tövbeler olsun.
Sakinlik, dinginlik başka bir şeydir. Kızmanıza asla gerek yok. Sakin olun.
Ya amına kodum.
Elimde kuzu var vallahi sığmıyor oraya.
Kutuyu bırak.
Kutunun içinde ne var?
Ya Rojava'dan kardeşimi gönderdiler de.
Yunus kardeş o ne ya elindeki?
Kardeşim o ne elindeki?
Müdür hanım. Ya anladım, kuzen geldi de.
Bunları bir mezara göm artık. Al şu aileni. Bütün familyen gelmiş ya.
Bir dua edeceğim ya Ahmet kardeşim.
Hangi dilde? Hadi et kardeşim.
Kuzucuya tanım, tanım, kuzu tanım. Bana tanım tanım. Kuzucuya tanım. Bana tanım, ben tanım.
Ve yayını müsaadenizle kapatıyorum. 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0 kapattım. Görüşürüz. Hiç bitmeyecek sandım ya. Vallahi çekilecek iş değil bu ya. Boş ver abi, ne yayın ne dükkanı, git yat ya.
Amına kodumun evlatları. Beni duvara vurdular. Oradan oraya dövüyorlar. Senin ananı ecdadını Oros beni bir saat oradan oraya vurdu.
Mokoko yapıyor bana.
Ultiler attı, kayalar vardı etrafımda. Please stop now diyor.
Ananızı sikerim.
Bunun oyuncağıyla birisi, evet, oyuncağıyla nikah kıydı. Nerede bir yerde hatırlıyor musunuz?
O kadar waifu arasından boru mu buldun kanka?
Waifu ile evlendi yazsam falan çıkar mı? Waifu ile evlendi.
Mimi.
Eho! Hey! Polis! Ben ne arıyorum sen ne çıkartıyorsun? YouTube ananı
Çok güzel bir oyun. Bezi bağlı abi. Korkunç mu lan? O kadar korkunç olduğunu düşünmüyorum. Evet, korku oyunu. Bu oyun korkunç mu ya? Ağlama oyunu oğlum. Ben korku oyunundan korkmam. Abla! Kraliçem mi?
Ya Rane Baba ben bu Rane tepkisini sanırım izlemiyorum ama Shorts'larda 72 farklı oyunda gördüm ya. Korkunç mu korkmam, sonra çığlık attığı bir an edit çak 2 milyon izlenme. Farklı dillerde de görüyorum, o zaten ayrı da. En az 72 farklı oyunda.
Mi geliyor? Ses efekti oğlum. Hiçbir şey kovalamayacak bence bizi bu oyunda ya.
Amını yarrağın taşağını götümden yan yatırıp üstten bastırıp alttan
Bu oyun korkunç ama.
Canavarla göz göze gelme bak. Ağzını açtıysa saldırıyor işte bak.
Tamam.
Çocuğum bir önceki sorumu cevaplar mısın? Cevabını çok merak ettim. Ayak yalayacak olsan kaç numarayı tercih edersin?
Kardeşim böyle bir soru sorulur mu? Senin Allah belanı vermesin.
Numara fark etmez. Yalamak istersem her ayağı yalarım. Estetik durduğu sürece önemli değil. Büyüklüğü, küçüklüğü. Büyük ayaklarda da estetik duranlar oluyor.
Bak. Bak. Ah.
Niye böyle hani çok iğrenç bir şeymiş gibi davrandığınızı çözemiyorum. Gerçekten biriyle birlikteysen ve
Jinx'in Türk bayrağı mı var?
beğendiysen onu her yerini beğeniyor olman gerekiyor. Ne demek ayak ben yalamam?
Yalayacaksın.
Zıkkımı kökünü yiyesin sen.
Abi şunu yemeyi çok istiyorum ya. Çok güzel değil midir bu? Bunun kötü olma ihtimali yok ya.
Öte baktınız.
Bir tane short. Koruyun koruyun.
Yedi benden long.
Oo! Artık Allahsız.
Kardeşim görüşürüz. Görüşürüz. Böyle mi merhaba yapılıyor Nesrin? Öğrettim ya ben sana. Düzgün merhaba yap bakalım. Düzgün.
Merhaba.
Heh. Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Neyse eti yedim daha.
Ha buradaymış, tamamdır, eyvallah.
Tuzunu koymamışlar. Onun haricinde yağ falan boldu bayağı. Birazcık midemi tuttu. Ondan sonracığıma çağrı geliyor. Ah.
Chat'te var mı Kürtçe bilen? Jinnet. Harbiden biliyor musun Kürtçe? Evet abi, tam seni banlıyorum.
Abicim günlük spor aktivite insanlara bak spora teşvik ediyor. Bir kere yapma ya. Sercan hazır ol. Let's go hadi hadi.
Yattım abi ben buraya direkt. Yat abi buraya. Aldım Abi.
Hocamın arasında.
Gel. Kalk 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 kalk. Oğlum drop vermemem lazım lan.
Aha burada burada burada.
Evin yanı, evin yanı.
Evin sağında.
Budur birader. Aç abi.
Allah aşağıda adam.
Etik karakterlere benzemedim.
Bir şey söyleyeceğim, biz hepimiz mahkumuz ha bu arada, biliyorsun değil mi? Bomba
Yüce Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlarımı yarattın. Sana binlerce kez şükür olsun ya Rabbil alemin. Ama beyinleri yok.
Şunu da tersten oynayalım ya. Gir sen, gir sen A'ya gir.
Selamlar arkadaşlar. Burada orospu çocuğu ya.
Ne yapayım Sami, yakayım mı?
Ya Ferit çok yaşlandı ya. Abi madara olduk, 891 izliyor. Ne oldu? Öldü mü Kick?
Konuşa bak orospu çocuğunun.
Bir geliyor.
Enti at abi, enti.
Dar alanlardan geçmeyi sevmiyorum ya. Geçmiyor.
Ez kurbancı nizamı.
Kemal. Bak Kemal bir şey diyeceğim.
Oy be aslan be.
Formaya gönderdiniz de bak. Formanın devamı nerede?
Kerevizimiz var.
Okey.
Kerevizimiz var. Allah! Oh, yaman üstüme döktüm. Kerevizler de döküldü.
Onanama sakat.
Unite.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ananı
Hadi şu arabayı al içeri güzel park et. Gerizekalı.
Dede bu niye bizim yanımızda bu böyleyse ya?
Otistik o.
Doğru diyorsun dedim. Vallahi iyi adamsın dedim.
Bak çok daha farklı şeyler var. Bunları da git öğrensen yaparsın sen.
Abi selamlar, ben senin 13 senedir takipçinim, seninle büyüdüm, anıların hala aklımda.
Ananı avradımı sikeyim be.
Ya da taşınacaksın 3.
Of, bir de Nocturne geldi.
Soğuktan amumun düştü. Bunu bekledim.
Git lan buradan. Git. Git. Yo git lan buradan.
Şşş, birader. Birader. Evet. Sana bir şey soracağım. Deniz gezmiş mi Nihal Atsız mı?
Ne kadar gezmiş ona göre.
Olmuştur direkt. Beyaz olmuştur ya. Oğlum domuz gibi yeme şimdi.
Pardon. Az önce kocaman ne yaptım?
Ain't no point trying to explain it.
I haven't slept in days.
Ben buradayım. Ben maviyim. Maviler bende.
Adamların forması da mavi ya. Çok iyi pas be.
Pas pas.
Offside Offside.
işte. Offside.
Oğlum
ben seni sarı sanıyorum.
Kimin götü gözüküyor lan?
Yusuf'un.
Oo nerede? Ülkü çabuk gel.
Kardeşim sen Kal.
çabuk çabuk.
Ben seni yalnız kormuyum ama.
Kanka Ülkü kanka Yusuf.
Marketten salça alan oros.
Kanka.
Evet evet.
Hello there. Oğlum efendim şunları verirseniz vallahi para ediyor diyorlar. Alabiliyoruz mu?
Bak ha, alırsın.
Çok geç olmadan siktir ol git evlat dedi. Öyle dedi.
Kaç TL versem tişörtünü çıkarırsın. Çıkarmam çünkü annenle aynı işi yapmıyoruz biz.
Abi ikon yapıyorduk, bir tane açtı şey yanlışlıkla Ronaldinho geldi diyelim. Tamam.
Bir de kolu da Andos'tan verelim.
Nasıl şey yapalım? Abi Lan lan lan!
Abi şey katalım diyormuş Andos.
Oğlum şaka mı bu, gerçek mi şu an?
Amına şey yaptım öyle.
Şimdi bunun şöyle güzel bir kısmından kaşığı sokak amına koyayım. Gel.
İzmir'de bir insan deniz kenarına oturup nasıl yemek yiyebilir? Bok kokmuyor mu amına koyayım ya? Nanalar geldi. Deniz kenarında geziyoruz. Çocuklar şey diyor. Ha burası niye kokmuyor? Nasıl yani dedim. Kokmuyor abi burası. E dedim. Yani böyle burası.